Bugün sizlerle birlikte hayvan parkurlarının ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son bu domuzların galiba yerindeydik. En son neler olduğunu hatırlamıyorum. Bakın şöyle pig. Domuz yani. Bunlar zaten çok parkurumuz olacak. Canımızı sıkmayalım. Ot! <clears throat> Tamam, hile yapalım. Şöyle şöyle. Lan dur, bir tanesini koymaya gerek bile yoktu. Şunu şöyle koymaya gerek bile yoktu. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Artık videolara açıklama yapmayı öğrendim. O yüzden artık sık sık açıklama yazacağım. Yani başlık yazacağım. Hani böyle oluyor ya, yazıyorlar. İşte onun gibi şeyler yapacağım artık. Yani diğerleri olmuş olmasa da bilmiyorum çünkü yani nasıl şey yapıldığını. Artık sık sık şey açıklama da yazacağım. Bu arada karakterimi görmeyenler şöyle bir şey işte. Turuncu. En sevdiğim renk ya. Turuncudan iyisi yok bence. Turuncu ve sarıdan iyisi yok. Aha, aklıma bak fikir geldi. Tamam tamam. Ne gerek bile yokmuş. <laughs> Buradan direkt şöyle atlayabilirim. Ama ben buraya sanki bitirmiştim ya. Allah Allah. Neyse. Squid. En son zaten burada kalmıştık lan. Doğru. En son burada kalmıştık. Pig'i geçmiştik. Şimdi buraya geçeceğiz. Uçuyoruz burada. Şöyle. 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 Şöyle ve burada kalmıştık. Öyle bir şey oldu. Aha, burası da mushroomların yeri. Bir saniye. Heh. Şöyle. Şuradan. Şurayı şuradan şöyle. Dur lan, buradan nereye? Buradan da buraya. Aklıma bir şey geldi tamam. Vay canına. Oğlum biz hilenin kralını yapalım lan. Ama fikir geldi de. Direkt hani basınç plakasının olduğu yere ve toprak kazarak gidelim. Evet.
Hadi bakalım. Şuradan hangi yerdeydi ya? Bak o kadar yedi tane toprak topladım. Galiba yukarısı. İnşallah öyledir. Hadi bakalım. Bence burası. Allah belanı. E burada da yok. Hay. Oğlum ben buradan düşme sakın takıntılı mı var ya? Allah Allah. Hadi bak bu sefer yapacağım. Hadi, hadi, hadi. O iki tane kaldı. Ha buradaymış. Tamam. Hoppa. Şimdi nerede? Horse. Yani at yani. Tamam şuradan şöyle yaparız ya. Bu atlara binilebiliyor çünkü üstünde eğer de var. Şöyle yapalım parkurlarımızı güzelce. E burası bence en kolay yerlerden birisi. Nazar değdi ya. <laughs> Aynen öyle. Nazar değdi. Şöyle kıralım odunlarımızı. Arkadaşlar lütfen bir like bir aboneyi çok görmeyin. Lütfen abone olup like atın. Evet şöyle çık. Bir saniye geliyorum. Şöyle şöyle şuraya da eskisi gibi koyalım. Tamam. İşler kastığı için galiba yapamıyorum ya. Aynen öyle. <clears throat> Aha da orada. Hey hey. Wait neyse ya. Şimdi düşelim falan. Vallahi o hey o. Kardeşim nazar değiyor anla yani bizim orada bir takıntılarımız tutuyor yani. Dostum, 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 dostum. Şöyle şöyle kır. Şöyle şöyle. Everybody, Everybody use you day. Hani bir tane şarkı vardı ya. Neyse. Hoppam. Allah düşseydim vallahi bayağı kızardım. Ken. Lan at öldü yazdı. Aman tanrım. Lan nasıl yazdı öyle ya? Lan. Reis bak bak balıkçık, güzel balıkçık. Şu manzaraya bakar mısın? Bak bak şuranın güzelliğine bak. Neyse vakit kaybetmeyelim. Vakit kaybedersek her şey bozulacak. Ya ne diyor? Ne anlatıyorum? Kardeş bak. Wow. Ay Allah. Öf ya. Bak birkaç kere suya daldık. O nasıl ses lan öyle? Au au i au au. Ya düşündüğüm şey olamaz ya. Gel gel gel. Blok blok blok. Blok blok. Blok. Oğlum bu ses ne? Yu yu yu. Yu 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 yu. Yu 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 yu. Kardeşim blok kırmayacağım ben, şunu kıracağım ya. Bir dakikalık şey ya babacığım. Girdim. Tabii bir sürü sucuk yersen yemez öyle işte. Adam. İşte bu. Hoppam ve böyle. Buradan oynamıyorum. Beddua kim etti ya bana? Ana burada ne varmış lan? Sen aklıma fikir geldi. Böyle şöyle. Uzataver şunu şöyle.
Aha da benim işe yaradı. Buradan da böyle yüzeceğim. Böyle çip çip yapacağım. Belki videomuzun sonuna da gelebiliriz. Ha, belli olmaz. Hmm, artık turuncudan başlayacağız ama değil mi turuncuk? Çünkü e, merdiven var. Enayi gibi gidip şuradaki maviye koyacak değilim yani. Çünkü daha güzel. Ne kadar iyi birisiyim. Yakında değişik değişik videolar gelebilir. Vallahi fark etmez ya. Oğlum vallahi bak. Çıkıyorum aşağı itiyor. Hadi bakalım, bu sefer olacağına eminim. Ve dolp tamam, dolp yapmayacağım. Burası zaten çok zor. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz artık. Bayağı yaptık. Zaten devamında yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye.